Dostlar, herkese selam. Ben Görkem. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Videonun thumbnail'ında ve kapak görselinde görmüş olduğunuz üzere Konami'yi boykot ediyoruz. Evet, bu boykotu yapma fırsatı sonunda buldum. Sönmez kardeşimiz video atmıştı. 2 gün ya da bir gün önce falan işlerimden dolayı bu videoyu birazcık geç çekmek istedim. Daha doğrusu ben istemedim. İşlerim beni bırakmadı. İşte bu hafta motor ehliyeti A2 için ehliyet sınavına falan girdim vesaire vesaire geçtim. Onu da söyleyeyim, geçtim. Bir göte bala geçtik işte. Nasıl olduğunu sormayın. Neyse, konumuza gelelim. Konami server getirmedi arkadaşlar. Bilmiyoruz. Gelecek dendi. Gelmedi bir türlü. Gelmedi yani dostum. Gelmedi. Niye gelmedi? Ne için gelmedi? Orasını bilemiyorum. Ama gidip de Tayland'da ikinci server'ı açarsan biz Türkler gelir burada anana bavradına bacına söveriz. Sen de paça paça izlersin sevgili Konami. Tayland'ın nüfusuna baktım. 80 milyondan fazla bir nüfusu var sanırım. 80 miydi? O civarlarda bir şeydi. Bizle aynı hemen hemen. Demek ki en çok yatırım yapan ülke Tayland. Bilmiyorum yani ikinci server açacak kadar. Ne yaşamış olabilirsin? Senin ülkende bir tane mi var, iki tane mi? Orasını da bilmiyorum. Tayland'da ikinci server geldi. Geçenki yayında bunu söylediler. Ben acayip sinir oldum. Oyuna para yatırıyorsunuz ama karşılığını başka ülkelere server açmakta getiriyor. Bu hikaye hani bir kız seversin işte, sana iplemez falan fistan, çok değer verirsin, gidersin kız başkasına bakar veya kız aynı şekilde kız sana değer verir, sen gider seni üzecek bir geri zekalıya tutulursun falan fistan gibisinden bir olaya dönüştü bu. Türkçesini öyle anlatabilirim sevgili dostlar. Evet. Aha, telefon çalıyor, bir dakika. Alo. Konami mi? Ne oldu? Sorun mu getireceksin? Ne zaman? 14'ünde mi? Numaramı nereden buldun? Falan fistan falan fistan işte makarası da bu. Yücelttiğiniz bir arkadaş vardı. Ben de videosunu daha teşekkür ettim ama server yok kardeşim yani, kusura bakma, yine ilerleyen dönemlerde sana başarılar dilerim ama yani bu yalan bir yerde patlayacaktı. 14'ü geldi, server merver yok hocam. Ne iş yani? Hani niye millete şey diyorsun, ben anlamadım. Server gelecek, 14'ünde çalışma başlatacak. Çalışma başlasa zaten herkesin haberi olur. Yani kimsenin haberi de yok. Çalışma da başlamadı. Ne iş hocam? Bu birazcık Ali Koç'a döndü sanki bu muhabbet. Bir Ali Koç istifa falan fistan. İşte şunu getireceğiz, bunu getireceğiz, bilmiyorum.
Her türlü konuya girersin. Gel gelelim ana konumuzun sebebine. Birazcık da Messi'cilere bok atmak istiyorum. E-futboldan dolayı, PES'ten dolayı sevgili dostlar. Server muhabbeti de tabii ki bu bir. Değil mi? Sevgili arkadaşlar. Burada Messi'cilere sesleniyorum. Ronaldo'cular gururla izleyebilir burayı. Nedenini söylüyorum. Ronaldo'nun biliyorsunuz yatırım yaptığı bir futbol oyunu var. UFL. FIFA ve PES'e cidden şu anlık kafa tutabilecek seviyede bir oyun değil. Ama <clears throat> bir alttan Türkçe server, yani Türkçe spiker vesaire vesaire geldi mi? Baktım e-futbol da getirdi. FIFA da getiriyor. Demek ki götleri kızıştı bir yandan. Yani bir yerden götleri kızıştı arkadaşlar. Yatırım yapıyorlar vesaire vesaire. Yani şu an ben size şunu söyleyeceğim. Asıl mesele o da değil. Evet arkadaşlar, biraz gireyim konuya pat diye. UFL'de Türkiye server var. Ya öyle şey yaparsınız. Messi'ciler şu an var ya ağlıyordur. Yok, gerçek dünyanın en iyisi Messi. Messi, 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 Messi. Ronaldo para verdi, adam Türkiye serverı bile açmış. Ne işsiniz oğlum siz? Hayırdır lan? Free to play bu arada oyun. Cidden para yatırmana gerek yok oyuna, haberiniz olsun. UFL'e. Geçen gittim oynadım ya 2-3 maç. 3-4'te işte çok rahat kasmadan oynanılıyor. Acayip. Yani bir şey oldum. Gözlerim bayram etti ya. Yani gecikme yok. Halbuki benim modem anasını satayım, benim internet, benim modem ısındığında kendi kendine kapanıyor ya. O derece berbat bir internet var ya. Hele Türkiye'de zaten çoğu evde vardır bu sorun. Ama ben kasmadan donmadan oynayabildim. Yani gecikme yok, sıfır UFL'de. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, Sönmez kardeşimize de burada destek oluyorum. Onun videosunun linkini de açıklamaya koyacağım. Hatta topluluğa da atmış bulunurum linkine. Abicim yani oyuna para veriyorsun. Oyunun sana verdiği değer sıfır ama sıfır. Gözünde peçetesin ulan. Bak bu peçete de tost yapmıştım, ondan kalma peçete. Busun lan, artıksın lan artık. Hala oyuna para yatırma niyetin var ya. Salak mısın? Ha ben geçen yatırdım, paket açtım. Ronaldo için açtım bak. Cidden Ronaldo'nun kartı mükemmel bir kart. Her girdiğinde gol atıyor. Her 11 başladığında hat-trick yapıyor. Ha gelmeyeceğini bildiğim için açtım. Haberiniz olsun. Yoksa para yatırmazdım yani para. 5 kuruş yatırmayacağım bu saatten sonra. Defansta yüzlük Marquinhos'un var lan. Ve adam defans yapıyor cidden. Para yatırmadan da oluyor bu işler. Ama işte server gerekiyor arkadaşlar. Biraz bizi anlayın.
Yani içimizi döküyoruz burada. Konami'nin gelmişini geçmişini yine söveyim ben. Sen de söv. Sen istediğin kadar 3500'lük kadro kur. Kolektif güç 3500 olsun. Senin ülkende server yok ki. Dünya klasman birinci sıraya mı oynuyorsun sen? İlk onda hangi Türk var? Hile yapmadan hangi Türk var ilk onda? Yoksun. Server'ın yok. Seni darmaduman ediyorlar. Uluslararası arenada da yoksun. Her 3-4 ayda bir şey yapıyor. Şampiyon, yani şampiyonluk yapıyor. Ya şampiyonluk neydi lan? Neydi lan onun adı? Şey yapıyor işte. Etkinlik yapıyor. Gidiyor işte Arapları topluyor, şunu bunu topluyor, Japonları, Taylandları topluyor. Manchester United, ne bileyim Arsenal şey forması giydiriyor. İlk 10, ilk 20'deki adamlara. Sen yine yoksun. Geçen ya bak geçen canlı yayında Tayland'da yapmışlar bu arada şeyi. Etkinliği Tayland'da duyurmuşlar şeyi yani. eFootball 26'nın özelliklerini vesaire Tayland'daymış etkinlik. Geçen sene de bizim ülkedeydi oğlum, hani server. Türkiye server spiker diye bize yutturdular. 2-3 tane de Epic de atmadılar. Showtime gönderdiler. Showtime kimdi onu da hatırlamıyorum. Kim geldi Showtime mesela Süper Lig'den? 20 tane Süper Lig oyuncusu oynatacaksın ki anca güçlendirici çalışsın. Yok ebenin nem neyi. Bilir geçer gibi. Yani yatırım tamam eyvallah, para yatırıyorsun oyuna. Para yatırırken mi hani bu oyunda ne var ne yok bir bak. Server var mı? Benim oyunum niye donuyor? Telefonum mu kötü? Telefonum da kötü değildir. Tabletim mi kötü? Değil abi değil. Server yok diye kasıyor. Sunucun yok oğlum oyunda. Sunucun yok Türkiye'de. Ülkende sunucun yok. Senin kadron kötü diye yenilmiyorsun. Senin ülkende server yok. Senin ülkende herhangi bir bağlanacağın server yok. Adam Arabistan'da, sen Arabistan'la adamla eşleşiyorsun. Otomatikmen en yakın server'a bağlıyor seni. İsrail'de sana en yakın server İsrail'de bak. Çevre ülkelerinde bile server yok. En yakın İsrail'de, biraz uyanık ol. Yatırma şu oyuna para, yatırma. Ya Selman'da bir huy var mesela, arıyor beni. Ronaldo aç diyor bana. Ya kardeş eyvallah açayım da. Ulan kendime zor açtım. Sana da açarsam bu sefer oyun para kazanacak. Sende bir sürü oyuncu var zaten Selman. Sen her gün açıyorsun lan. Bak yanlış anlama Selman. Seni seviyorum burada. Tamam mı? O şeyi unut sen yani.
Server gelene kadar 5 kuruş yatırmayacağım ben. Sen ne yatırma? Bak videoda söylüyorum. Senin adını da geçiriyorum. Sen de böyle bir video çek. Tamam mı Selman? Senden de bekliyorum. Mert abiye de diyeceğim. Mert abi de böyle bir video patlatır. Mert abinin diksiyonu hatta çok çok iyi. Sövmeden çok rahat bir şekilde sizlere açıklar server nedir ne değildir. Ona da söyleyeyim. O da şey yapsın. Artık çevremde kaç tane YouTube'la takılan, ilgilenen eleman varsa bunlara anlatacağım, diyeceğim. Böyle böyle bir video çekin. Almayın. Yani almasınlar. Oyuncuya para yatırmasınlar. Yatırma abi. Geçen bir de şey muhabbeti var bu. Türkçe anlatım muhabbeti var. YouTube'a atmışlar. Allah sizin cezanızı versin Konami. Allah sizi bildiği gibi yapsın. O ne lan? Köyden hangi dayıyı getirdiniz diyeceğim de muhtemelen Japon yani bir tane Japon Türk bilen ya Türkçe bilen bir Japon arkadaşı getirip onu okutturmuşlar. Türkçe bilen bir Japon'u getirip okutturmuşlar onu. Paradan kısmak için. Oğlum getirsen bir sürü sunucu var, ne bileyim şey var. Yani sunucu derken bu insan olarak ne bileyim haber falan sunan elemanlar var. Diksiyon 10 numara elemanlar var. Türkçe bilen, Türkçeyi üst düzey bilen arkadaşlar var. Ne bileyim onlardan getirip yani emin ol onlar para da almazdı diye düşünüyorum senin. Neyse yani içime atayım dedim. Şey yaptım yani. Sönmez kardeşimiz bir video atmıştı. O da videosunda diyor işte çevrenizdeki YouTuber'lar vesaire çekse iyi olur gibisinden bir şey demişti. Ben de 2 gün önce <laughs> gördüm zaten. Yeni müsait oldum. Yeni çekiyorum. Muhtemelen yarın sabah 10'da bu videoyu izliyor. 10'da izliyorsundur sen bu videoyu. Ondan sonra en azından. Yarın da 26'sı mı oluyor? Muhtemelen 26'sıdır yarın. Ay, yo 25'iymiş. Tamam mı? Dostlar. Yatırım yapmıyoruz. Oyunu boykot ediyoruz. Server istiyoruz. Server istiyoruz. Server istiyoruz. Getirmezsen de sana 5 kuruş para yok bu ülkeden. Siktir olup çekiliyorsun bu ülkeden Konami, tamam mı? Sana bir daha kimse de para yatırmaz. Kasarak donarak da oyun oynayamayız biz. Senin fantazilerin için haberin olsun. Ücretsiz zaten bir sürü oyuncu veriyor Konami. Sana 5 kuruş yine para yatırmayacağım. Haberin olsun. Server gelene kadar 1 liramı alamayacaksın sen Konami. Size de aynı şekilde diyorum. Umarım gaza getirmişimdir sizi. Sakın ha alma. 5 kuruş yatırma. Server gelsin. Elindeki kadroyla bir dene bakayım. O kadroyu bir dene. Senin kadron mu kötü yoksa server'ın mı yokmuş? Orada anlaşılır zaten. Kendine iyi bakıyorsun. Videoya like atıp kanalıma abone olmak istersen de olabilirsin. Videoya like atarsan üstlere çıkar. Üstlere çıkarsa ne olur? Çok kişi görür. Videoyu paylaşır, bir şeyler yapar. Boykotumuza destek olur. Ben dediğim gibi Mert abi ve Selman'a da söyleyeceğim. Selman da böyle bir video patlatsın. Mert abi de aynı şekilde. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Umarım Beni anlamışsınızdır. Beni anlamışsındır yani. Bir arkadaş olarak, bir dost olarak konuşuyorum. Beni anlamışsındır. Gözlerinin içine bakıyorum. Seni seviyorum dostum. Kendine iyi bak. Boykota destek. Ülkeye server. Neyse, götümden bir şeyler salladım. Kendine iyi bak. Bay bay. Hadi kapattım. Bu son. Bu son. Bu son görüşürüz.